Rüyada kartal görmek uzun ömre, çok mala ve harbe işaret etmektedir. Bazen de kartal görmek hidayetten sapkınlığa gitmeye işarettir. Rüyada hanesine veya mahallesine bir kartalın indiğini görmek, o mahalle ve hane sahibinden, yani mesela mahalle muhtarı olabilir, böyle kişilerden menfaat göreceğinize işaret etmektedir. Rüyasında büyük bir kartala sahip olduğunu gören kişi büyük bir mülke sahip olur ve aynı zamanda izzet ve şerefe işaret etmektedir. Rüyasında kartalla uçtuğunu görmek ve kendisinden korkmadığını görmek o kişinin işinin iyi olacağına işarettir. Ama kendisinin de zalim biri olacağına işaret etmektedir. Rüyada bir kartala rakip olarak gökyüzüne kadar uçtuğunu görmek uzun bir yolculuğa işaret etmektedir. Bir kimsenin rüyada kendisine kartalın saldırdığını görmesi, devlet reisi tarafından erişilecek zarara işaret eder. Rüyada kartal yavrusu görmek, rüya sahibinin bir çocuğun olmasına işarettir. Gündüz vaktindeki rüyada görülen kartal yavrusu da rüya sahibinin hasta olmasına işaret etmektedir. Rüyada kartal yavrusunun kendisini tırmaladığını görmek, o kişinin hastalığının uzamasına işarettir. Yine rüyada kartal görmek ve sesini işitmek, rüya sahibinin bir kişiyle mücadele ve kavga edeceğine işaret etmektedir. Kartalın eti, tüyü, kemiğini görmek, büyükler tarafından gelecek hayır ve şerefe işaret etmektedir. Rüyada kartalın etinden yediğini veya kanadından, kemiğinden herhangi bir parça aldığını görmek, devlet reisi tarafından gelecek mala işaret eder. Rüyada kartalla beraber göğe doğru uçtuğunu görmek ise yolculuk esnasında ölebileceğine işaret etmektedir. Rüyasında kişi kartalın gökten düştüğünü görürse amaç ve arzusunun yarım kalmasına işarettir.